Merhaba.
Merhabalar.
Damla Hanım'a benim kıdem tazminatı ile ilişkin birkaç sorum olacak.
Hı hı.
Öncelikle Damla Hanım, kıdem tazminatına işçinin her fesih durumunda ve her şekilde hak kazandığına dair toplumda bir algı var. Gerçekten her durumda kıdem tazminatı işçiye mi verilmek zorundadır? Kanunda bunun bir takım şartları, kuralları var mıdır? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz acaba?
Ee, şöyle, hakikaten de kıdem tazminatının her şartta ve koşulda verileceğine dair toplumda böyle bir kanı var. Fakat hakikaten bunu alması o kadar da kolay değil. Burada öncelikle ben aslında çok sevdiğim bir Yargıtay kararında kıdem tazminatını nasıl tanımlamış, önce onunla girerek başlamak istiyorum. Yargıtay dokuz Hukuk Dairesi iki bin yediye üç bin dokuz yüz altı sayılı kararında kıdem tazminatını şu şekilde tanımlıyor. E, işverene ait bir ya da birkaç iş yerinde belli bir süre çalışmış bir işçinin işini kaybetmesi halinde işinde yıpranması, yeni bir iş edinmede karşılaşacağı güçlükler ve iş yerine sağladığı katkı göz önüne alınarak geçmiş hizmetlerine karşılık işveren tarafından işçiye kanuni esaslar dahilinde verilen toplu paraya deniyor. Yani uzun yıllar aslında çalışan ya da birkaç yıl çalışan kişiye e, yıpranma payı diye aslında burada bahsetmiş. E, böyle bir anlamı olduğunu düşünmüş, yorumlamış Yargıtay bu kararında. Aslında e, anlamlı bence. E, yani şöyle toparlayalım. Yani kanunda bunun şartları var tabii ki. E, şöyle en az bir yıl e, çalışmış olma şartını zaten hepimiz bunu artık biliyoruz. Bilmeyen pek kişi yoktur. E, fakat bunun dışındaki şartları sayalım. E, işçi tarafından hakkı nedenle fesih e, olması gerekiyor kıdem alabilmek için. Veya yine işveren tarafından e, aslında haksız fesih demek doğru olmaz ama İş Kanunu yirmi beşe iki maddesi dışındaki haller diyelim. E, bunun dışında yine işçinin vefatı, e, askerlik durumu, uzun süreli askerlik durumu, emeklilik e, durumu ve kadın işçinin evlenmesi durumları bunun şartları. Ama tabii ki kıdem tazminatı bu kadar basit değil. Anlatınca hani bu şartlar işte siz buradan işte anlamışsınızdır gibi bir şey diyemiyorum. Çünkü çok ayrıntılı. Aslında en çok da bizim bunu gördüğümüz, gözlemlediğimiz alan işçinin alacaklarının ödenmemesi. Hani burada gelen sebeplerdense aslında ben en çok kullandığım, benim en çok kullandığım avukat olarak işçinin bir takım işçilik alacaklarının ödenmemesi diyelim. Bunlar neler olabilir? E, ücret olabilir, e, diğer haklar olabilir ama en sıklıkla gördüğümüz fazla mesainin olduğu durumlar var. Fakat fazla mesaide de şöyle bir durum var. E, bir müddettir işverenler bordro imzası alıyor fazla mesai ile ilgili ve burada da fazla mesai önünü tıkamış durumdalar. Bizim ancak ve ancak işçinin o bordroları imzalamadığı, yani fazla mesai aldığını kabul etmediği e, durumlarda alabiliyoruz. Veyahut da orada tabii bir iki trik var. Onu e, bizim hani bize danıştıklarında biz onlara ancak anlatabiliyoruz. Yani bordolarda bazen imza olsa dahi alabileceğimiz durumlar var. Ona burada çok ayrıntıya girmeyeyim. E, konumuz kıdem tazminatı olduğu için. Sadece hatırlatma olarak yine çok sorulan hani şeylerden e, istifa edince alamıyorsunuz. Yani en hani bilmeniz gereken, istifa ettiğinizde kıdem tazminatınızı alamıyorsunuz. O yüzden lütfen e, bu iş yerinden son verirken, yani çıkarken bir şey imzalamayın. Yani istifa adı altında e, bir şey imzalamayın. İşçilere e, hitap edersek böyle söylememiz lazım. E, yani e, bunu imzaladığınızda artık çok fazla yapacak bir şey kalmıyor. E, istifa etmiyoruz dedik. İstifa edersek alamıyoruz dedik. Buna ilişkin olarak imzalamıyoruz asla dedik ve beş yıllık zaman aşımını zaten unutmuyoruz. İşte burada işler karışıyor. Yani beş yıl sonra o işi toparlamak daha zor bence. Sıcağı sıcağına bir avukatla görüşmek çok daha mantıklı tabii ki. Ben şu soruyu çok alıyorum. Ben iş yerim taşındı, istifa edeyim. Yani istifayı tabii tabir olarak kullanıyorlar. Yanlış olarak kullanıyorlar ama hani iş yerim taşındı, bu sebeple kıdem tazminatı alabilir miyim diye çok soruluyor. E, hayır arkadaşlar, kıdem tazminatı iş yeri taşındığında alınamıyor. Çünkü e, genelde sözleşmelerinizde bunu kabul etmiş oluyorsunuz. Yani iş yeri değişikliklerini atıyorum, bir örnek verelim. E, Migros dedik. E, Migros'ların üç, dört, beş neyse bir sürü şubesi var. Buralara e, taşeron hizmeti veren, işte atıyorum güvenlik görevliliği yapıyor olun ya da başka bir şey yapıyor olun. E, burada değiştirmek durumunda işveren ya da yine mağaza görevlileri olabilir. E, aynı şekilde birçok yerde biliyorsunuz şubeleri olan e, mağazalarda çalışanlar olabilir. E, bu durumlarda iş yeri değişikliği ne yazık ki bir şey yapamıyoruz. Yani aslında orada işçi şunu diyor: benim iş yerime yakın diye bu işi tercih etmiştim. E, yol çok önemli bir şart tabii ki hepimizin hayatında işlerimize giderken ama ne yazık ki bu ona yol açmıyor. Onu hatırlatmak istedim. E, bir de çok çok önemli, yine istifa etmeyin dedik. Buna hemen bağlayacağım bir nokta. E, üç gün e, beklemeyin. Yani siz bugün işten ayrıldınız, güzelce gittiniz, hiçbir şeyde imzaladınız. Benim bütün dediklerimi yaptınız. Fakat bu durumda bile e, üç gün beklerseniz vakit kaybetmiş olursunuz. Neden? Uygulamada şunu çok sık görüyoruz. E, üç gün beklendiğinde e, işveren e, tutanak tutuyor, devamsızlık tutanağı tutuyor ve işçinin aslında işe gelmediğini, ya siz halbuki haklı feshettiğiniz bir durumda haksız duruma düşüyorsunuz. Çünkü diyor ki iş, işçi bana bir şey söylemedi, çıktı gitti, üç gündür yok. Dolayısıyla haklı duruma geçiyor işveren. Buna çok dikkat ediniz. Dolayısıyla aslında zamanla yarıştığınız bir andır o an, sizin işten ayrıldığınız zaman. Dolayısıyla siz lütfen işten ayrıldığınızda, şimdi avukata gitmenin masraflı olduğunu düşünüyor olmalarını bekliyoruz. Hani avukattan işte e, hani lüks bir harcama olarak e, kaçınıyorlar. Fakat şöyle e, bir yol var aslında, adli yardım gibi bir yol var. E, kişiler e, adliyelere giderek e, ücretsiz olarak e, hizmet alabiliyorlar aslında. E, Adalet Bakanlığı'nın sağladığı bir hizmet var ama tabii ki aslında buna da çok ihtiyaç bence var mı diye düşündüğümüzde, çünkü orada fakirlik belgesi vesaire sunmanız gerekecek. Hani üzerinize bir mal varlığı olmamanız gerek, olmaması gerekecek. E, dolayısıyla aslında uygulamada biz her ne kadar asgari ücret tarifelerimize, tavsiye edilen ücret tarifelerimize göre ücretlendiriliyor olsak da e, uygulamada şöyle de bir şey yapabiliyoruz. İşçiler için özel sadece, her dava için asla değil, lütfen <laughs> yanlış anlaşılmasın. İşçiler için özel olarak sadece masrafı aldığımız avukatlık ücretimizi daha sonra alalım diye e, anlaşabildiğimiz durumlar yaratıyoruz. Yani onların menfaatini de göz ardı etmiyoruz. O yüzden korkmadan e, arayabilirler aslında. E, sadece hak kaybı yaşamasınlar. Çünkü kıdem tazminatı dediğimiz şey e, aslında çok az bir rakam değil diye e, bu ilk sorunuzu sonlandırıyorum. Çok uzun bir cevap verdim. Kıdem tazminatını herkes alabilir mi sorusuna. Buyurun lütfen.
Evet. Evet, teşekkür ediyoruz. Kıdem tazminatından detaylı bir şekilde bahsettikten sonra peki kıdem tazminatının hesaplanmasında e, nelere dikkat ediliyor? İşçiler bu konuda neye dikkat etmeli?
Hı hı.
E, bu soruyu cevaplandırırsanız teşekkür ederiz.
Ee, şöyle kıdem tazminatı hesaplaması aslında bu da çok güzel bir soru. Çünkü e, bakın uygulamaya söyleyeyim mi size nasıl olduğunu. Yani ben buna gerçekten artık gülüyorum. Çok e, gülüyorum. Yani e, diyorlar ki muhasebeci hesapladı. Mesela beni arayıp bir işçi <laughs> muhasebeci hesapladı. Hani konu kapanmıştır şeklinde bir şeyle tepkiye söylüyor. Muhasebeci e, nasıl hesapladı hani diye soruyorum ben de kendilerine. E, hesapladı muhasebecimiz, yani hesap uzmanı gibi mesela bir cevap alıyorum tekrar. Şimdi arkadaşlar lütfen e, iş hukuk uzmanlık alanını bu kadar küçümsemeyelim. E, çok değerli üstadlarım da var. Tabii ki ben de e, bu alanda işte bilirkişilik yapmaya çalışıyorum. Hani hesaplama için saatlerce işte eğitim aldık, on yıldır bu meslekte e, çalışıyoruz vesaire. Yani yine diğer meslektaşlarım da aynı şekilde. Hani e, iş hukuku o kadar basit olmayabiliyor. Yani hesabı da o kadar basit olmayabiliyor. Muhasebecilerin sıklıkla e, yanlış yaptığını görüyorum. Yani burada onları da tenzih etmek istiyorum tabii ki. Belki bir kısmı doğru yapıyordur. Hani o alana da gayet saygım var ama hani e, her şeyin bir m, usulü ve bir uzmanı vardır ya. Onun üzerine basmak, altını çizmek istedim sadece. E, burada e, bu hesap yapılırken çok çok dikkat edilmeli ve ben görüyorum ki e, ne hikmetse zaten işverenin dolayısıyla elemanı hesap yaptığı için olsa gerek. Bu hesaplar hep eksik ve işçinin bunu denetleyeceği bir bilgi birikimi yok. Dolayısıyla hep bir yani hak kaybı yaşıyor ve bu hak kaybı gerçekten çok az azımsanacak şey değil. Bakın bir örnek vermek istiyorum. Siz iki bin beş yüz lira maaş alıyorsunuz.
Ee, kıdeminizin ne olması gerekir? Yani herkes bildiği için çok şeyleri söylemedim. Onu da söylemeden geçmeyeyim tabii ki. otuz günlük ücrettir kıdeme esas ücret. otuz günlük brüt ücrettir. Bununla çalıştığınız yılı çarparsınız. Ee, bir nüans e, tavanı vardır bunun. Siz yirmi bin lira alsanız da kıdem tazminatı tavanı iki bin yirmide e, kaçtı bakalım hemen. E, yedi bin yüz on yedi liraydı. Dolayısıyla siz bunun üzerinde bir hesabı yapamıyorsunuz. Ama bunun altını konuşalım. iki bin beş yüz lira maaş alıyorsunuz fakat sizin inanılmaz primleriniz var ve bu gerçekten artık çalışan dünyasında böyle, yani e, esas ücretin çok üstü prim şeklinde giden birçok meslek alanı var. Yani iki bin beş yüz lira maaşınız var, beş bin lira, on bin lira bazen, yani şaka yapmıyorum, daha fazla primleri olan insanlar, prim esas çalışan insanlar var. Ee, şimdi böyle olduğunda bu hesabı yapmak biraz karmaşık hale geliyor. Bakın düşünün ki ben size e, az önce iki bin beş yüz çarpı çalıştığınız yıl diye yap, söylemiş olsaydım nasıl bir rakam çıkardı? E, ama işte on bin lira her ay e, ya da aya böldüğümüzde ortalama on bin eden bütün yıl, bir yıl hesabında, e, son bir yıl hesabında ya da son altı ay hesabında e, on bin liraya denk gelen bir rakamı sizin yılınızla çarptığınızda ne eder? E, şimdi bu çok önemli hale geliyor. Yani ne demek burada bunun e, şeyini de söyleyeyim, teknik tabirini de söyleyelim. Siz e, kıdem hesaplarken ücretin yanı sıra kendisine düzenli olmak koşuluyla ödenen para ve para ile ölçülebilen bütün menfaatleri hesap etmek zorundasınız. Gerçekten bunu her zaman yanlış yapıyorlar. Çok eksik paralarla işten ayrılıyorlar. E, bunu yapmayınız. E, orada ibralaşmanız e, şöyle anlamlı değil. E, hani ibraya ibralaşırlar, imza atarlar. Ben aldım artık bir alacağım yoktur diye. E, bu aslında çok geçerli olmuyor. Yani size yirmi, atıyorum yüz bin yerine yirmi bin verdiyse tabii ki üstü hala dava hakkınız baki. Ama yine de yine de dikkat ediniz. Bu hesabı en azından bu şekilde bir kulak dolgunluğu olursa size verilen bütün yol paraları, yemek paraları, primlerinizi de lütfen esas alarak ve bütün yılı aritmetik ortalamasını yaparak, ya bunu muhtemelen yapmak size zor gelecek, işte bir uzmandan destek alarak zaten hesabınızı yaptırın diyorum ben. Evet, buyurun.
Teşekkürler. Ee, korona döneminde hepimizin bildiği gibi işten çıkışlar yasaklandı. Peki korona döneminde kıdem tazminatında son durum nedir? Nasıl oluyor? Acaba bu konuda da son olarak sizden de bilgi almamız mümkün mü?
Hı hı. Evet. Ya bu da benim çok üzüldüğüm bir nokta gerçekten. Yani herkesin de çok çaresiz olduğu bir şey. Koronavirüs dönemi yani geldiğinden beri Ee, aslında işveren tarafından da artık bakalım biraz. Ee, işveren tarafından da durum çok zorlaşmış durum, durumda. Yani e, aslında siz istihdam ediyorsunuz kişileri, çalıştırıyorsunuz ve bir katma değer sağlıyorsunuz toplumumuza da birilerini çalıştırarak. E, fakat e, tabii bu gelen e, işlerinizin azalması durumu, yani mücbir sebep belki diyebileceğimiz koronavirüs nedeniyle işçilerinizi belki de istemeyerek işlerin azlığı, kâr edememeniz, dolayısıyla artık bir ekonomik yöntem bulmanız ve bu çözüm olarak da işçilerinizi ya kısa çalışmaya yollamanız ya da aslında işten çıkarmanızı ben de anlayabiliyorum. Ama işçilerin durumunu nedense daha da e, üzücü geliyor bana. Çünkü onların e, hani sağda solda birikmiş bir şey olmayabiliyor ya da e, nasıl anlatayım, yani bir ailesi olabiliyor geçimini hala sağlaması gereken. E, dolayısıyla gerçekten mağdur oluyorlar. Ben onların e, birçok davasını son dönemde de açtım. E, biliyorum hani hala çalışmıyorum, hala çalışmıyorum, hala çalışmıyorum şeklinde duyduğum için de e, büyük bir üzüntü duyduğum bir konu. Yani burada e, çözüm olarak, e, daha doğrusu olağana bir örnek vereyim yine. Bu primli çalışanların e, dediğim gibi az önce belirttiğim gibi on bin liraya yaklaşan paralar kazandığını görüyoruz. Yani esas ücreti belki asgari, asgari ücretten başlıyor ama primle birlikte inanılmaz bir şeye dönüşüyor o. Şimdi bu kişinin bir anda kısa çalışma ödeneğine döndüğünü düşünün. Yani bir iki bin lirayla sen şimdi geçin gibi bir noktaya gelmesi gerçekten çok üzücü olabiliyor. E, bu durumda e, çıkaramıyor diyorlar ama yani S G K'ya bildirim yapamıyor çoğusu benim gözlemim. Ama fiilen çıkarıyor. Yani iş yerini almıyor ya da işe, işe gelemiyor o kişi artık. Dolayısıyla artık burada biz e, ya da yıllık izne çıkarılması durumunu çok e, duyuyorum. Yani koronada ne yapıyorlar diye düşünmem lazım bu soruya cevap vermem için. Gözlemimiz hepimizin hani bildiği bunları yapıyorlar. Yani siz bir izne çıkın vesaire. Fakat nedir? İzinde aslında işçinin de muvaffakat etmesi gerekir. E, bu olmamış oluyor. Dolayısıyla şartlar sağlanmadığı için haklı fesih e, şartları oluşuyor. Ve işçi burada da e, dediğim o istifa etmeyecek, üç gün gitmemezlik yapmayacak, hani o prosedürleri yerine getirdiğinde, e, bu arada benim avukat olarak yaptığım ilk şey arabulucuya başvurmaktır artık. Çünkü zorunlu hale geldi biliyorsunuz dava açmadan. E, dolayısıyla işte arabulucuya gitmektir diye tamamlayabilirim. Yani burada usulsüz birçok işlem yapılıyor. E, tabii ki burada ben şey demiyorum. E, hemen koşalım mahkemelere bu şekilde çözüm demiyorum. İşçinin eğer e, hani dayanacak sabrı kalmadıysa vesairesi bu hakları talep edebilir. Yoksa siz hem işe devam edip hem de benim de burada kanunen bir sürü hakkım varmış, ben bir arabulucuya gideyim dediğinizde ne yazık ki uygulamada yani bizim toplumumuzda ve bence dünyanın her yerinde de böyle olur. Yani size husumet besleyen ve davalık yapmış bir şekilde davaya başvurmuş ya da arabulucu müessesesine başvurmuş birini artık görmek istemiyor işverenler. Dolayısıyla işten çıkar, yani çıkarılırsınız. O yüzden ona ben sebebiyet vermek istemiyorum. Bu şartların hepsini kendileri değerlendirsinler. E, ne alıyorum, ne veriyorum, nedir? Ama hakları olduğunu da unutmasınlar. Ama bunun zamanını kendileri belirlesinler. Kendilerine en uygun zamanda. Feshi göze aldıklarında haklarının peşine düşsünler bence. E, evet, bu şekilde sorularınızı e, cevaplayabilirim.
Teşekkürler Damla Hanım, verdiğiniz kıymetli bilgiler için.